Bedeninize sıkışıp kalsaydınız, beyniniz sapasağlamken vücudunuzu bir santim bile oynatamasaydınız, etrafınızdakilerle iletişim kurmak için hiçbir yol bulamasaydınız, buna katlanabilir miydiniz? Haşmet isminde genç bir delikanlı günlerden bir gün evde aniden bayılmıştı. Annesi onu yerde yatarken görünce hemen ambulansı aramış, hastaneye yetiştirmişti. O gün oğullarının ciddi bir sağlık problemi olduğunu, bunun tedavi edilse bile bir daha uyanamayacağını söyleyen doktorlar, ailenin moralini alt üst etmişti. Her şeyi göze alarak çocuğunun fişini çektirmeyen aile, onun ne kadar olursa o kadar bitkisel hayatta kalmasını, yaşaması için elden ne geliyorsa yapılmasını istediler. Parayı veren düdüğü çalar sistemiyle çalışan özel hastanelerde bu fırsatı değerlendirmek için normalde devlet hastanesinde 3 gün durmayacak hastayı lüks ve pahalı yatakhanelerde muhafaza ederek yaşam fonksiyonlarının sıfırlanmamasını sağladılar. Ailesi onun her zaman yanında olmuş, sürekli yanına gidip gelmiş ve dertlerini anlatmışlardı. Aradan tam 12 sene geçmiş, bir gün hastaneden gelen bir telefon bütün hayatlarını baştan sona değiştirmişti. Gelen telefondaki başhekim mucizevi bir olayın yaşandığını, böylesinin daha önce görülmediğini söylüyordu. Aile merakla neler olduğunu sorduğunda bunun daha önce yaşanmamış bir durum olduğunu yineleyen doktorlar, sıkı durmalarını tembihleyerek çocuklarının uyandığını haber verdiler. Aile haberi alır almaz heyecanla hastaneye koştu. Yıllar sonra uyanan çocuklarını gözyaşlarıyla gören aile, onu öpüp kokladıktan sonra iyice bir hasret giderdi. Ardından da dinlenmesi için yalnız bıraktılar. İlerleyen günlerde yanına gelerek onun takipçisi oldular. Biraz kendini toparlayan genç, daha sonra şok edici bir şey söyledi. Çevresinde olan herkes dediklerinden son derece etkilendi. Genç, "Anneciğim, babacığım, ben uyurken bilincim tamamen kapalı değildi. Başıma gelen, benimle konuşan herkesin neler dediğini çok iyi duyuyordum. Çok uzun yıllar geçti ancak bir gün gelip de babamın başucumda "Öl artık Allah'ın cezası, öl de kurtulalım senden" diye ağlayarak haykırmasını unutamıyorum. Madem benim ölmemi bu kadar istiyordunuz, neden fişimi çektirmediniz? Babamın bu sözleri üzerine yıllarca ölmeyi temenni ettim ancak yaşayacak ömrüm varmış ki Allah beni tekrar sağlığıma kavuşturdu. Umarım bundan sonraki hayatımızda sizlere daha fazla yük olmam. Adam çocuğunun dediklerini duyunca inkar edemeyerek sadece gözyaşlarına boğulmakla yetindi. Annesi de onlara eşlik ediyor, sadece ağlıyordu. Oğluna sarılıp özür dileyen adam, moralinin çok bozuk olduğunu, o günlerde sağlık düşünemediğini söyledi.
Ölüm Allah'ın emridir ve her kul bir gün mutlaka onunla yüzleşecektir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de her nefis ölümü tadacaktır buyurarak bu gerçekliği gözler önüne seriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ölüm konusunda bize pek çok hadis-i şerif söylemiş ve bizleri onun hakkında uyarmıştır. Ölüm, insan için korkutucu bir mefhumdur. Ölüm anı kolay olmayan, belli sıkıntılar içeren bir durumdur. Ancak ondan daha da önemlisi ölümden sonraki hayattır. Her insan ölecek ve gözlerini kabirde açacaktır. Kabirdeki kendine geliş bedenle olmayacak, manevi bir alemde olacaktır. Bu sebeple dışarıdan bakanlar onu ölü görse de o kişi manevi bir alemde hesaba ve sorguya çekilecektir. Hesaba çekildikten sonra kıyamete kadar bekleyecek, bu sırada kendisine cennetlikse cennette nimetleneceği anlar, cehennemlikse cehennemde çekeceği azap gösterilecektir. Bu akıl baliğ olan her insan için sabit bir hükümdür. Akıl baliğ olan herkes Allah'a inanmakla ve onun emirlerine uymakla sorumludur.